Şeyda abla nerede?
Kim?
Şeyda.
Ya Seyda. <laughs> Tanıyor musun onu da?
Şeyda mı?
Seyda'ydı evet.
Oyunlardan birinde beni durdurup sen Mroxsi'nin ekibindeki çete lider Kellover mısın diye. Lütfen beni Mroxsi'ye tanıştırır mısın dedi.
Dostlarım selam, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Doğum, Sellover ve Kellover'ın oyunlarda tanınmasını derledim. Bence çok tatlı bir olay. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Reis yakın.
Jet.
Veyley.
Biraz ses versene be.
Ne haber?
İyi senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Mroxsi mi neydi lan bu galiba?
Mirox. <laughs> Değil mi?
Yok ya, herkes benzetiyor.
Bakayım. Vallahi geldi.
Ne?
Ay dur heyecanlandım.
Helal.
Sol var bir de.
Helal be.
Korktunuz değil mi? Bir an alamayacağım sandınız.
Ay sensin değil mi?
Benim.
Patates.
Benim evet.
Abi biliyor musun? Karşıma geleceksin dedim ama bugün geldi.
Karşına mı gelmem düşündüm peki?
Hayır.
<laughs>
Ya ben seni yerim ya bu arada. Sen benden bayağı büyüksün ama aşırı tatlısın.
Ya ben de seni yerim ya.
Ben sana Instagram'dan yazdım ama görmedim. Çok takipçim varmış.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 16 yaşındayım. <laughs>
Evet büyüğüm ya. Büyüdüm maalesef.
Olsun. Çıtırsın. Reis. Şebeklik yap videoya çıkalım.
Ne yapayım?
Hadi bir şeyler yap.
Amuda kalkardım gerçekte olsa. Dur.
Arkadan mı geliyor?
Oo, Allah razı olsun. Bilmiyorum da.
Helal.
Kulajını çalacağım dur.
Helal.
Ne zaman görürüz videoyu?
Valla bu aralar çok edit yapamıyorum ya.
Oo ben gidiyorum aga ya.
Sen çok tatlısın ya.
Ya Beyli teşekkür ederim. Beni şımartıyorsun ya.
<laughs> Ya vallahi bak o şey olmuştu. İkbal olayları falan olmuştu. Bir tek sen konuşmuştun. Ben ondan sonra Instagram'dan böyle bir paragraf yaz attım.
Aa hiç görmedim.
Teşekkür falan.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
<laughs>
Şimdi aslında Mroxsi değilmiş bu.
<laughs> Kandırıyormuşum değil mi?
Ay gerçekten.
Hayır.
Hayır o.
Bıçaklayayım mı?
Aa merdiven. Şeyda abla nerede?
Kim?
Şeyda.
Ya Seyda. <laughs> Tanıyor musun onu da?
Şeyda mı?
Seyda'ydı evet. Dün.
Ha, ben Şeyda da hani esprisi var diye Seyda sanıyordum.
Yok Seyda. Herkes Şeyda sanıyor ismini.
Lan öldürmeyin adamları, durun. Bir el daha.
Uzun geldi uzun. Helal.
Lan belamı kim çaldı?
Elinize sağlık. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Kendine iyi bak.
Bay bay.
Ay.
Çekiliş bir sonraki oyundan sonra.
Aha. Merve.
Efendim.
Efendim? Ha, Merve.
Ha, yayıncı Merve. Kanka seni biriyle tanıştıracağım.
Sanın.
Oyunlardan birinde beni durdurup sen Mroxsi'nin ekibindeki çete lider Kellover mısın diye. Lütfen beni Mroxsi'ye tanıştırır mısın dedi.
Şey dememişsindir herhalde. Çete başı falan. Ama merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Yalan söylüyor. Çete lideri. Hikaye falan atıyorsun ya. Kellover, Sellover. Ben de baktım karşıda gördüm. Hemen işte ekledim acaba o mu diye. Sonra dedim işte sen Mroxsi'nin kankisi misin diye. Oradan
Kick'te mi yayındasın?
Kick'te yayındayım evet.
videolardaki ghostumdan alabilir miyim?
Mroxsi.
Videolardaki ghostumdan istemiştim.
Aa, istemiş miydin? Al. Hiç duyamadım.
Aa.
Gel.
Ama bunu da yok skin.
Al olsun olsun.
Olmaz kanka, biraz daha tara. Geldi, sağa geldi. Varlı nice.
Helal.
Sky'da Vandal var.
Ay.
Oraya mı yapacağım?
Çok iyi.
Bir tane small var.
Aha şu çukurda.
Var mıydı?
Uzun. Helal be. Aha pompa. İki site var şu an.
Ne?
Ölüyüm.
Dönelim mi?
Dönelim.
Girelim mi?
Neon site'daydı.
Üçü de burada bu arada.
Neon site'daydı. Ya gene beni vurdu. Sıkıştım, şaka mı? Tuttum.
Ya kanka hep şöyle.
Atmayın bir şart.
Tamam, mid var.
Arka var bir tane.
Öyle bir şeyler atman şart ha. Ben kala kaldım.
Neredeyim kanka?
<laughs> Neredeyim ben?
Çık çık. Kanka sana mı takıldım
Ah lan.
Girmem.
orada ben?
Yo.
Vola takıldın.
Allah kahretmesin.
Yok. İnternet. Orada oradayım.
Sen nereye geliyorsun öyle?
Helal.
Var daha.
Can var mı?
Salak ses vere vere nereye geliyor? Helal.
Aa, çok hızlı oldu.
Elinize sağlık.
Memnun oldum.
Tanıştığıma memnun oldum ben de.
Tanıştım.
Kanka, ha smoke almadık sandım. Bir an bağıracaktım.
Var burada.
Almışız.
Kanka.
Bir tane değil mi?
Çukur yok.
İki var kanka.
Var mı?
Öl canım.
Bir
Helal. Allah. Chamber long en son.
Can lazım bizimkine.
Çok iyisin kanka.
Helal. Eline sağlık.
Aldın aldın. Aldın aldın. Almadın. Oh!
Almadın mı? Vay.
Hayır yani bırakmasan alamadın, o anlamda almadın.
Tamam ya yazdım.
Herifine.
Şerifini istiyor kanka.
Teşekkürler.
Chamber long.
Helal.
Nice. Eline sağlık kanka, çok iyi.
Elinize sağlık Clove. <laughs>
Teşekkürler. <laughs> Senin de eline sağlık.
Teşekkürler. Evet.
Ben bu oyunda kill alamazsam oyunu sileceğim.
Buradan bir short gelmedi mi peki?
Yeko senin sesin bir yayıncıya benziyor lan.
Kanka ya.
Mroxsi değil mi?
Değil mi değil mi?
Değil mi? Bana da aşırı ben öyle geldi.
Ne yaptın kanka?
Kanka şunu yapıyorum ya. Şunu yapmaya bayılıyorum
O kim lan?
<laughs> O kim ama?
kanka.
Biz burada masum
Bir tane çok tatlı bir
O çok çok
masum.
yayıncı var da
ünlü bu arada.
Kanka şunu deme yeter.
Yaz bakayım sesi. Hemen
Hasım olacağız.
Utanıyorum.
ben ses tespiti çok iyi yaparım kanka. Yaz bir.
böyle mi yazılıyordu tam emin
Hemen bakacağım.
Evet Clove.
değilim ama.
Teşekkür ederim.
Sen o musun?
Evet. Evet.
Çok utandım şu an.
Ne oluyor amına?
Abla yayında mısın abla?
<laughs> Abla yayında
Oha.
Yayındayım bu arada.
Nasıl denk geldi?
mod yazsana bana. Twitch.
Utanıyorum arkadaşlar ya. Nasıl bir patatesim ya, evet. Utanıyorum böyle olunca. Meriç'e de yapma diyorum, her seferinde yapıyor ya.
<laughs> Kanka utandığın için yapıyorum zaten. Çok zevkli.
<laughs> Ki gibi hani.
Kick'te mi yayındasın, Twitch mi?
Kick.
Kick'te yayında şu an bakayım.
Ha, <laughs> çocuk benim de sesimi duyuyor.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi bir şey diyecek.
Hayda.
Aha.
Aa, elinize sağlık.
Lan lan bu kadar da olmaz lan.
Yayına bekliyorum.
Lan bu kadar da olmaz lan.
Görüşürüz Clove.
İyi yayınlar.
Yayına bekliyorsun da oynasaydık ama.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Ses verdim ki ben.
Bence şu an hızlandırmalısınız.
Oğlum niye ses veriyorsun ya?
Bence de. Backside.
Jett side'da
Helal lan bana. İkisi de orada mı?
Yo, Heaven duydum bu arada çocuğu.
Helal.
Short var, short.
Short var.
Nereye?
Kanka ilk kill gidiyor.
Kaldır. Sende kanka scope.
Evet.
Atladı bir tane.
Double var.
Kırdı.
Helal.
Gönümde. Sağda çocuk. Reload attı.
smoke atıp adamı kaçırttım ya. Başka bir şey olmadı orada.
Amaç da bu değil miydi zaten? Vur.
Yok kanka, amaç onun adamı vurmasıydı.
Gel C'ye gel C.
4 kill ya. Çok vurabiliyor sanki. Da yani kanka.
Efendim Reyna?
Gel gel. Spike'ı ver Sage'e, sen gel yanımıza. Sage'e ver Spike'ı. Sen double door'a bir tane smoke atıp gidebilirsin şeye arkasına.
Oh.
Kanka şu
A'dan açılıyordu bu, bekle.
Oy direkt bana pikledi lan.
Spike yok kanka, Spike ben.
Double tarafı var.
Sen niye oradasın la kulum?
Reyna kanka olabildiğince az konuşmaya çalışsana.
Niye?
Çok konuşuyorsun gibi geldi de bana o yüzden.
Sen bayağı toksik bir oyuncusun ya sanki.
Niye kol? Bence de öylesin ya. Kol veriyorum oğlum sana. Ne yapayım amına?
Adam kol veriyor sen.
Soktu oyun mu oynayacağız?
Clove sen niye oradasın? Kolu nasıl bir kol?
Tamam.
Merak ettim.
Neden orada kanka? A arkasına yolluyorum. Spike arkasına.
Tamam ne yapacak? Soru mu cevaplayacak? Senin sorunu mu cevaplayacak?
Ya amına koyayım mani
Kanka double'a
Kol vermek mi oluyor?
ya. Mani kol.
girdim. Buradan geçtim. Adamları arkaladım. Rahatsız ettim işte.
Çok iyisin.
Teşekkürler. 2 kill aldım zaten, doğru diyorsun.
Cevap ver şimdi kanka. Clove cevap ver kanka. Niye oradasın?
Oğlum ne olmuyor lan? Hepsi bitti.
Çocuk.
Birini görmedim.
Kanka arkam. Arkam arkam arkam.
Çok güzel.
Short. Çok iyi. 8 mermi.
Ah!
Enti.
Çok iyiydi kanka.
Hani mesela 3 kişi B'deyse niye orayı zorladık? Bunu ben de sorabilirim ama sormadım.
Kanka el son sorma. El içinde sor. Kol ver.
Kol vereyim doğru. Kol verebilirim ama gerçekten.
Oy.
Aa nasıl hepsi gitmiyor?
Öyle artık. Ha, long.
Unuttum ya. Neyse.
Ne ulti ya bu sanki? Size koşuyor. Ne?
Kanka bir dakika.
İki short kanka.
Ah 120 120. 120 last. Hele.
Vay bayağı iyi.
GG.
Eline sağlık kanka.
Teşekkürler.